Ya ne bot bu ya? Emek hırsızları ya. Canı azalmıyor. üç beş azalıyor. T P'si artıyor. beş bin dokuz yüz yetmiş sekiz. beş bin dokuz yüz elli üç. yedi bin yedi yüz canı kaldı. Şaka gibiler ya. Şuraya bak. Turşu İl kırk iki hesabı. Lütfen gereken yapılsın bu emek hırsızlarının artık ya. Durmadan tecrübe kasıyor. Böyle bir şey olabilir mi? beş bin dokuz yüz elli. beş bin dokuz yüz kırk dokuz. Canı yedi bin dört yüz elli bir. Çok ilginç gerçekten. Neden can basmıyor mesela? beş bin dokuz yüz yirmi oldu. on dokuz elli beş saat. Bakalım yani canını hiçbir şekilde artıracak mı? Yine canı yüzde otuzlarda. beş bin dokuz yüz on dokuz. yedi bin beş yüz doksan yedi canı var. Yani bu nasıl iş ya? beş bin dokuz yüz on altı. Evet, canını şimdi arttırdı. Burada kapatıyorum videoyu.